Kim selam, hoş geldiniz.
Abi tartılmaya geldim.
Tamam, buyur. Buyur.
Nasıl tartacaksınız beni abi?
Hemen koy şeyi. Dur, dur, dur temizleyemem.
Beni tartar mı abi? Getir abi, temizleyelim abi. Değerli dostlar, çok kilo aldık, Hayrabolu'ya geldik. Bir taraftan fasulye, bir taraftan etli, bir taraftan pilav üstü et, bir taraftan tatlı, bir taraftan Hayrabolu tatlısı derken efendim, bir taraftan gördüğünüz gibi oradaki o tavukları da bize yedirdiler.
A, ay, Hayrabolu tatlı.
Kaç kilo aldım diye tartılayım dediler. Burada dediler normal tartı yok. Nalbur'a gideceksin dediler. Nalbur'la ne alakası var dedim. Bu gördüğünüz abiyi tarif ettiler. Değerli dostlar, şu yakışıklılığa, şu sempatikliğe, şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Tabii.
İsminizi buyurur musunuz efendim?
Eşref Ögdem.
Eşref Öktem. Eşref abi kaç yaş kaç?
Evet. seksen bir.
Alnından öperim Eşref abimi.
Çok sağ olasın.
Abi nasıl tartılacağız şimdi? Çıkıyorum. Çıkıyorum gençler.
Yok yok, din, dinlene işlemimiz dedik, hemen koyuver şeyi.
He? Neyi?
Oturuver böyle bak. Oturuver. Böyle oturuver.
Otur bakayım, seni tartalım ben önce abi.
seksen kilo yani.
Öktem abi. Abi. Aa, yetmiş dokuz dokuz yüz elli. Ben de oturayım. Ben kaç gelirim abi?
Sen yüz on, yüz on gelebilirsin.
Şunu tutuver abi. yüz on.
Tabii.
Sen var ya tam nalbursun ha. Yemin ediyorum ha.
Be, benim amcam cambazdı.
Öyle mi?
Tabii.
Ne cambazı?
At cambazı.
At cam.
<laughs>
At cambazı.
An, anlayabiliriz yani biraz kilodan. Tutturamadık.
Nasıl oldu? Ya, yanaş şöyle Öktem abi. Yanaş abi. Nasıl oldu abi?
<laughs> Tut, tutturamadık.
Daha nasıl tutturacaksın abi?
<laughs>
Sapmaya bak ya. Kıpırdadığım zaman yüz on oluyorum zaten abi bak. Hop. Hop. Abi. Şöyle ama tam oturayım ya.
Bana ama benden şey alıyorsun, düşürüyorsun ha.
Dur tamam abi. Dur abi bir dakika dur. Tamer o hile yapma. Şu an net değerli dostlar. yüz sekiz dokuz yüz elli saat zaten bir kilo geliyor. Bir buçuk kilo ayakkabılar yüz dört yüz beş kilo.
Tele...
Abi nasıl?
<laughs> Teşekkür ederim, iyiyim çok şükür.
Sağlığın saatin nasıl? Kaç yıllık esnafız abi?
yetmiş seksen şey var işte. Ya- yaşadığımızdan beri hep buradayız tabii.
yetmiş seksen. Hep böyle güleç yüzlü müsün abi? Esnaf güleç yüzlü olmalı değil mi abi?
Tabii aynı, aynı evde tabii.
Müminin sadakası nedir abi? Tebessüm abi. Şu yakışıklı evladın senin elini en son ne zaman öptü abi?
Her zaman.
Her zaman öper mi?
Her zaman tabii, her zaman.
Bir de bugün öpsün abi. Abi şu benzerliğe bir bakar mısınız? Abi şuraya bak. Allah bu kardeşime de senin ömrünü inşallah versin diyoruz.
Amin. Sağ ol.
Değerli dostlar, yolunuzu Hayrabolu'ya düşürürseniz merkezde Nalbur abimiz var. Öktem abimizi geliyorsunuz. Çayınızı içiyorsunuz. Başka bir şeye gerek yok.
Çayları, çayları söylemedik ama çayları söyleyelim tabii, söyleyelim.
Yolunuza devam ediyorsunuz. Öyle mi abi? Kaç kilo, kilo yapar mı?
Olsun, bir şekersiz içersin. Kilo yapmaz.
Eyvallah diyoruz. Şöyle bir ben de bir elini öpüyorum abi.
Çok, çok, çok sağ olasın.
Yoluma devam ediyorum efendim.
Abla hayırdır?
Hayırdır, düğün evine börek yaptım, poğaça yaptım. Dayı böyledir.
Gelenek böyle midir?
Dayı, dayımızın kızı bizim.
Komşuyu yalnız bırakmıyorsunuz yani. Öyle mi?
Tabii.
Dayının kızı olmasa getirmeyeceğim mi?
Ha, getireyim. Ben ee, tabii dayı kızı olunca ha öyle.
Ama dayı kızı olunca iki tepsi. Normal olunca tek tepsi. Bu ne?
Tabii öyle. Bu şal.
Şal.
Tabii.
Eyvallah. Ne var şimdi tepside?
Tabii. Börek var tepside.
Böreği getir bakalım.
Ha.
Nereye nereye? Tökme tökme.
Ülende de poğaça var.
Dur. Getir bakalım şuraya. Getir bakalım.
Hoş geldin komşu, getir alayım tepsini.
Hoş geldin, getir bakalım. Bakalım bakalım bakalım.
Hoş geldin. Ne getirdin?
Bakalım ne getirdin? İnci boncuk kime kime? Düğün sahibine. Aç bakayım. Oo güzel. Bu neyli anne?
Susamlı, ıspanaklı.
Susamlı ıspanaklı.
Evet.
Orada ne var?
Poğaça.
O da poğaça.
Evet.
Senden başka düşünen var mı?
Var var, herkes yapar.
Abla sen de en şık giyinen hanımefendi seçtik sizi de.
Dün her şeyler yaptık. Her şeyler yedik dün.
Burada gelenek böyle mi?
Dün her şeyler yaptı bütün herkes.
Öyle mi?
Tabii yedik.
İşte imece usulü değerli dostlar, komşuluk, akrabalık, iyi günde kötü günde böyle birlikte oluyorlar bakalım.
Evet. Gelin, bu gelincik de yaptı. Tabii.
Bugün akşama kadar bu düğün evine neler gelecek? Ölmüşlerin canına değsin.
İnşallah amin.
Senin düğüne de çok getirenler olsun.
İnşallah, inşallah düğünleri bitti.
Var mı bekar geride?
Evlendirdim hepsi için.
Bitti.
Evlatlarımın sadakası olsun.
Aa, bu zamana kadar sana geldi, bundan sonra sen götürürsün.
Ölmüşlerin ruhuna gitsin.
Gitsin bakalım hadi.
Tabii.
Evet, tepsiler alındı gidiyor değerli dostlar. İsminiz nedir?
Fatma Özmen.
Fatma Özmen.
Evet.
Yaş altmış yetmiş var mı?
altmış, yetmiş, doksan.
doksan mı?
Ya.
Hiç göstermiyorsun Fatma abla ya.
Ya sen de öyle deme, görmezsin beni ihtiyarlamışım.
Vallahi altmış yetmiş gibi duruyorsun desem ben de biraz yani yetmiş seksen normal diyorsun.
Aa, şaşırmışsın kendini sen. Ya.
Kankan gelmiş yanına. Elti misiniz?
Eltiyiz.
E sen demin konuşmuyordun, kaçıyordun. E şimdi niye?
Geldim eltimin yanına geldim.
Ah. Eltinin yanında kendini güvende mi hissettin?
Tabii tabii.
Hanginizin yaşı büyük?
Beş yaş büyük.
Beş yaş. Senin yaş kaç anne?
seksen dört.
seksen dört yaşındasın. Allah inşallah sana doksan dört yaşını göstersin. yüz dört yaşını da göstersin. yüz on dördü göstersin.
İnşallah. İnşallah. Babam doksanda öldü.
Ha, yüz yirmi dört yaşını inşallah görürsün.
Aa, o kadar. Benim kimsem yok, kimsem yok benim.
yüz otuz dört yaşında burada.
Kim bakacak bana o kadar yaşlı olursa ben?
Aa ya Fatma anne var ya.
Bu yaşlılar çok iyi, bunlar yaşasınlar. Ben bakacağım onlara.
Yaşasınlar değil mi?
Ya yaşamayayım kadın gayrı.
Bak aşçı başı ne diyor bak.
Aa, ben ölmek isterim gayrı.
Yok niye ya?
E neden ya yürüyemem, beni benden mi uğraşacaklar?
Enişte kaç yaşında vefat etti?
Ya?
Eşin diyorum, eşin.
Eşim öldü var, on sene oldu.
on sene oldu.
Ee,
Burada kadınlar mı fazla yaşıyor, erkekler mi?
burada bak hep erkekler öldü, kadınlar kaldı.
Ne diyor ya?
Aylıklarını yerler.
Ha, ne diyor ne diyor?
Öyle öyle öyle.
Ama gerçekten yaşlı da, yaşlı hanımefendiler daha fazla.
Hep karılar kaldı.
Niye öyle oldu?
Gitti. Bilmem.
Ecelleri geldi gittiler ya.
Tabii.
Adamlara iyi mi bakmıyorsunuz? Ne oldu ya?
Tabii.
Ha?
Dedik siz ölün peşit. Geri, geri kalırsa bakmazlar onlara.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Dedik onlara siz ölün peşit.
Ki- Geriden kim bakacak onlara?
Aa.
Aa, karılara bakarlar, erkek onlar. Kim bakacak onlara?
Vallahi Fatma anne tarihi bir laf söyledin ha.
Aa, yok öyle ya ama.
E benim adam seksen iki yaşında öldü. Yeter o kadar.
E peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Sen bunu kendi eşin içinde söyledin mi?
Tabii tabii.
Ne dedin? Sen önden git dedin.
Tabii ondan benden evvel git dedi.
Söyledin böyle. E ne dedi?
Söyledim tabii. Tamam dedi. Beni bakmazlar sonra beni bakarlar dedi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim babam da önden gitti biliyor musun?
Tabii. Senin.
Babam da babam da gitti. Annem yaşıyor. Allah uzun ömür versin.
Allah Cenab-ı Allah
Benim,
Emine var mı burada Emine?
hayırlı ölümler versin.
benim adam da öyle dedi.
He?
Karı dedi sen dedi bakınırsın dedi, ben bakınamam dedi. Kim bakacak bana dedi.
Allah Allah.
Peşin ben öleyim dedi. Kısmet oymuş, o öldü peşin.
Eyvallah.
Tabii biz kaldık.
Aranız iyi mi?
Aa, iyi, Allah razı olsun.
Bu benim eltim. Biz bununla bir yerde büyüdük, bir yerde yemek pişirdik, bir yerde çalıştık. Eşlerimiz öldü, gene bir yerdeyiz.
Hay maşallah. Allah nazardan sakın. Allah herkese elti görümce mi oluyor? Nasıl oluyor? Tam tamam elti.
Elti elti. Adam, adamlar kardeş.
Tamam adamlar kardeş, siz elti.
Biz elti.
Adamlar gitti, siz kaldınız.
Biz kaldık.
Adamlar varken hiç geçiniyor muydunuz? Böyle iyi miydiniz?
Oo, gör böyle.
Adamların arası nasıldı?
İyi de.
Aa, çok iyiydi.
Hep beraber çalıştık.
Onlar
Hiç ayrılmadık.
Oo iyi, hadi bakalım. Allah size dediğim gibi o zaman daha sağlıklı uzun ömürler versin.
İnşallah, inşallah.
Daha nice böyle düğünlere katılın.
Aa, ben düğünlere gidiyorum. Benim bu torunumu gördüm, bir daha ya görürüm ya göremem.
Görürsün görürsün.
Göremem.
Sen bir on beş yirmi yıl daha yaşarsın inşallah.
<laughs> Sen de deli misin ben, o kadar yaşanır mı? <laughs>
Ya niye ya? Ağzını bal yesin diyeceğin yerde deli misin dedim bize.
Ben deliyim diyorum.
Ama yok, kendine bakıyorsun, belli ediyor.
Ben bakmam. Oğlum gelinim bakar. Benim öylelerim bana çok bakar.
Allah. On
Önüme gelir, önümde ne istersem tamam. Ne istersem tamam.
evlatlarını, senin evlatlarına da gelin.
Hayırlı evlat vermiş Allah. Herkeslere benim gibi hayırlı evlat versin.
İnşallah. Ne güzel dua ettin Fatma anne be.
Tabii öyle tabii.
Onların evlatları da onlara inşallah sana baktıkları gibi baksınlar.
On, inşallah. Ha, ben de öyle diyorum.
Peki enişteyi özlüyor mu?
Eh?
Enişteyi özlüyor musun?
Özlemez olur musun? Tabii özlem. Zaman gelir aranır.
Aklına gelince ne diyorsun? Adı neydi?
Recep Özmen.
Ah Recep diyorsun mu?
Ya tabii.
Ya sen?
Ya öyle.
Sen biraz gamsıza benziyorsun abla.
Biz Özmenlerdeniz.
<laughs>
Ben gamsız burası. <laughs>
Ne bileyim ben. O hemen duygusallaştı. Ah Recep dedi. Ha, sen gerçi içten, içten ağlıyorsun sen.
Benim Ali Öz, Ali, Ali, Ali Özman.
Ali mi?
Ali.
Ali ile Recep he. Üç kere hacca gitmişsin.
Gittim.
Allah dördüncüyü beşinciyi de inşallah nasip etsin. Umre yaptın herhalde.
Yap.
Onun yok kız onu.
Ne?
Onun evlatları yok.
Burada Aydınlar köyünde bütün evlatlar onun evladı olmuş. Siz böyle ikiniz Allah huzurunuzu, muhabbetinizi bozmasın diyoruz.
Tabii tabii. Amin, amin.
Allah herkese sizin gibi eltilik nasip etsin diyoruz.
Ne? Amin.
Amin diyoruz. Bu güzel görüntülerle de milleti baş başa bırakıyoruz efendim.
Amin. Tabii.
En İyisi Gezmek programının sonunda Mustafa dayı Hanife annem için tam otuz yıldır kaval çalıyormuş. Aşığım hala ona diyor ve şimdi Mustafa dayının kendi namıyla Çoban Mustafa dayının kaval çalışıyla, sesiyle, nefesiyle, eseriyle, kavalıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.